Merhaba, bu videomuzda cari raporları alanından ulaşabileceğiniz tahsilat listeleri raporunu anlatacağım. Bu rapor ile işletmenizin carilerine ödemesi gereken ya da carilerinizin size ödemesi gereken tutarların dökümüne ulaşabilirsiniz. Şimdi rapora nasıl ulaşacağımıza bakalım. Bunun için raporlar sekmesinden cari içerisinde bulunan tahsilat listelerine tıklıyoruz. Açılan arama ekranında belirli kriterlere göre cari hesaplarımızı listeleyebilir ve listelediğimiz cari hesaplara ait tahsilat listesi raporuna ulaşabiliriz. İşlem tipi alanından bize ödenmesi gereken ve bizim ödememiz gereken faturalar olarak iki seçenekten birini seçiyoruz. Daha sonrasında yan tarafta bulunan seçenek alanından günü seçtiğimizde vade günü ve koşuluyla kart vadesi tutarını ilgili alanlara girdikten sonra bul butonuna tıklayarak belirlediğimiz kriterlerde kayıtlara ulaşabiliriz. Yine seçenek alanından tarih seçeneğini seçtiğimizde vade tarihi aralığından bir vade tarihi belirleyip ona uygun carilerimizi listeleyebiliriz. İşlem türleri alanından yan taraftaki kutucuklara tıklayarak listelemek istediğimiz işlem türlerinin seçimini yapabiliriz. Başlangıç ve bitiş carisi alanlarından bir cari aralığı belirleyebilir veya tek bir cari için kutucuğu işaretliyken başlangıç carisi alanından üç noktalı butona tıklayarak tahsilat listesi raporuna ulaşmak istediğimiz carimizi seçiyoruz. Daha sonrasında bul butonuna tıklayarak carimizin bize ödemesi gereken faturaların listesine ulaşıyoruz. Bu alanda alt tarafta bulunan rapor alanında detaylı, gruplu, haftalık, aylık, adat ve vade farkı olmak üzere çeşitli raporlarımız bulunmakta. Yan taraftaki yazdır butonuna tıklayarak detaylı raporumuza ulaşıyoruz. Dilerseniz farklı türdeki raporları da yazdır butonu ile listeleyebilirsiniz. Vade hesapla butonu ile carimize ait ortalama vade tarihi ve ortalama vade gününü hesaplayabilirsiniz. Yine listelemiş olduğumuz carimizle ilgili bilgiler alt tarafta karşımıza çıkmakta. Dilerseniz bir de tüm cariler için kutucuğunu işaretledikten sonra bir cari aralığı belirleyip bunun listelemesine ulaşalım. Cari aralığımızı belirledikten sonra bul butonuna tıklayarak ilgili carilerimizin bize ödemesi gereken faturalar listesine ulaşmış oluyoruz. Yine tüm cariler için kutucuğu işaretliyken hesap türü ve hesap grubu alanlarından üç noktalı butonlara tıklayarak ilgili kriterdeki cari hesaplarımızı listeleyebiliriz. Cari hesap tahsilat listesi raporu genel olarak bu şekildeydi. Sizler de KOBİERP yazılımı ile cari hesaplarınızın tahsilat listesi raporuna bu şekilde ulaşabilirsiniz.